Arkadaşlar bugün atlarımızla inanılmaz tehlikeli yolculuklar yapacağız. Aşırı tehlikeli olacak yolculuklarımız. Şöyle hemen atımızı canlandıralım. Senin adın Kehriban. Ke Kehriban değil, Kehribar. Evet Kehribarım.
Benimki karabasan.
Senle gideceğiz. Karabasan mı? Tövbe tövbe. Aa beyler, arkaya yük koydum. Oha.
Nasıl koyuyorsun? Aa ben de koydum.
Oğlum bu yük ne işe yarıyor acaba?
Hadi.
Oy, burada atlar var. Beyler zombi atı var. Hem de yirmi dokuz Robux. Son Robux'umu bu ata mı harcasam? <laughs> Bir dakika.
Hayır. Yapma ben.
Bekle. Yapacağım. Lan nasıl ineceğim Kehribar'dan? Kehribar indir beni. İndir. Aha indirdim. Son Robux'umu harcıyorum arkadaşlar. Ve son olarak sekiz Robux'um kalıyor.
Ben de alayım mı?
<laughs> Ahmet sen niye alıyorsun? Aha.
Hmm, bilmiyorum.
Aa beyler zombi atı.
Ha, ha.
Oo oğlum bu bayağı hızlıymış lan sizinkine göre. Hadi gidelim. Allah. Nereden gidiyoruz?
Hadi.
Wey.
Bir dakika.
Buradan değilmiş, değilmiş, değilmiş.
Buradan.
Ora nere ki? Bura nere oğlum? Aa bedava şey alabiliyoruz. Beyler gelin la. Oo baba baba ineceğiz şimdi. Burada alacağız. Ee, aa, hani bedavaydı lan? O aldım. La harbi bedavaymış.
Nasıl iniyoruz?
Yes. At çağırma yerinden atı çağıracaktın da. Neyse boşver.
Tamam neyse ya.
Hadi gel. Benim arkamdan artık pelerin var. Şöyle ağırlık da koyalım. Hadi gidiyoruz. Woo!
Oo, oha, oha, izi geçti ya.
Oo beyler bu ne? Oo. Bu arada arkadaşlar geçen ata bindim. Eğer unutmazsam resmini koyarım buraya. Gerçek hayatta ata bindim. Vallahi çok güçlü hayvanlar ya. Yemin ediyorum. Helal olsun. Ya insan böyle hayret ediyor. Bugün yirmi üç Nisan.
Emre sen de at gibisin.
O tabi oğlum. Bugün yirmi üç Nisan, hayret ediyor insan. Yarın yirmi dört Nisan, şaşırıyor insan. Evet.
Ya.
Yarın yirmi beş Nisan neşeyle doluyor insan.
Ee, ne neşeyle doluyor insan. Aa, aa! Oğlum ben gidiyordum.
Aa enayi.
Ben gidiyordum. Beyler bu at çok hızlı. Bir dakika, ben normal atımı alacağım. Ben bu atı kontrol edemiyorum çünkü.
Ha geçti seni.
Hadi gidelim. Geçti zaman. Attığım adında izim var. Aa bas bas bas. Bir şey diyeceğim. Bu ağırlık koyunca ne oluyor? Ağırlıksız daha güzel ya. Aa zıplama var mı?
Ağırlık değil o, koltukmuş.
Koltuk mu? Oha! Binebiliyor musun şu an mesela?
He. Evet.
Abi Adem binsene la. Gel la.
Bence gerek yok. Ahmet bilsin. Ahmet bilsin.
Gel gel bak, bana güven, bana güven.
Ahmet abi.
Oğlum gel la.
Ben sana güvenmiyorum.
<laughs> Ahmet.
Güvenmiyorum ben sana.
Ahmet bineceksin mi?
Heh. Yok.
Ahmet. Oo yay kullanabiliyorum. Oğlum arbalet var lan. Ne alaka? Bir dakika. Oha.
Yettim gari.
Oha arkadaşlar şu an arbaletle mesela. La Adem'in atını vurdum. Adem.
Ya vurma.
Adem. Gel buraya.
Manyak.
Gel buraya. Gel buraya.
Kaçacağım. Kaçacağım.
Gel buraya. Kaçın yok. Kaçacağım. Gel buraya.
Kaçtım.
Ee, bak kaçtı şu anda. Gel. Lan nereye çıktık? Of. Gel buraya atım. A atını <laughs> öldüreceğim.
Vurma, vurma. Bana vurdun.
<laughs> Aha, öldüreceğim.
At hırsızı seni. At katili.
<laughs> At hırsızıyım lan ben. At hırsızıyım, at katiliyim. Ve bundan lan Ahmet sen de mi ok atıyorsun?
Katiliyiz.
Hı!
Evet.
Hadi hadi ölecek ölecek.
Aa burada
Ya oğlum
<laughs>
burada.
ben de öldüm.
<laughs>
Lan en baştan başladın.
Allah'ım yazıklar olsun size, yazıklar olsun.
Aa! Ben de düştüm.
En baştan başlamadım.
Aa! <laughs>
Oğlum yayı yayı elimden çıkardığım için.
O iyi oldu, iyi oldu Allah'ın belası.
Oha, iki bin beş yüz para verdi. <gasps> Olamaz. Abi ben zombi atımı alıyorum. Ben artık vallahi size paramparça etmenin vakti geldi. Bir dakika. Şöyle bir yayımızı da kullanalım arkadaşlar. Tamam. Elimden yayı asla çekmemem lazım. Uy, bakın ne kadar hızlı gidiyorum. Bekleyin oğlum, yetişeceğim lan size. Ahmet, sıradaki hedefim sensin. Yavru ceylanım. Gel buraya.
Aa düşüyorum. Dursana at, durmuyor durmuyor durmuyor.
<laughs> Bağırma bağırma. Enayi Allah, benimki de durmuyor. Adem.
Ya Emirhan lütfen lütfen yapma la, yapma.
<laughs> Adem, anlaşma yapalım. Anlaşma.
Ya param yok, param.
Anlaşma yapalım.
Ne anlaşması yapacağız? Ölecek vallahi ölecek.
Anlaşma. <laughs> Lan bu ne?
Emirhan çıkarım oyundan.
<laughs> Tamam lan, Allah Allah. <coughs> Çekil de bir sollayayım ya seni. Ben Ahmet'i öldürmek istiyorum.
Salla salla.
Ahmet'in Ahmet'in bir sürü parası var değil mi? Ahmet'in bir sürü parası var.
Sen kaç para aldın onu?
Yok ben fakirim.
Allah.
Bir dakika, şöyle gidelim arkadaşlar. Abi zombi atım sayesinde hızlı bir şekilde gidebiliyorum. Ne oluyor lan? Fırtına kopuyor. Ahmet. Bak kim geldi. Emirhan C T N.
Hayır.
Emirhan C T N.
Hayır.
Gel buraya. Gel buraya.
Aa!
Lan!
Ay!
Ah, ah, ah. Oğlum bu ne? Allah!
Aa!
Allah! Allah! Ahmet atının canına bak enayi.
Aa! Öldü.
<laughs> Ben öldürdüm. Ben öldürdüm.
Hayır.
Ben öldürdüm.
iki bin beş yüz paraya respawn oldum.
Ah be, artık kimsenin hakkı kalmadı. Oh be, fırtınadan çıktık. Bir dakika, şu arbaleti artık elimden çekmek istiyorum. Adem bak bin. Bak gerçekten pişman olmazsın.
Ne?
Gel gel.
İstemiyorum seni, istemiyorum ben seni. Sen beni öldürdün.
Vallahi öldürürüm. Vallahi binmezsen öldürürüm. Yemin ediyorum öldürürüm. Gel.
Bir şey diyeceğim. Anlaşma yapalım mı?
Komplo. Ne anlaşması?
Bak orada beş saniye dur. Söz bineceğim.
Niye?
<laughs> Söz.
<laughs> Niye lan niye? Gel buraya. Oğlum vallahi yayımı aldım elime. Vuruyorum o zaman.
Tam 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 sakin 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 sakin.
Yapacak bir şey yok. Bin. Bin Allah.
Nasıl bineceğim? İnersem ama pat öleceğim, inersem ineceğim.
Allah. Hay ölmüyorsun inince.
Öleceğim. Emin misin?
Bak şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
Nasıl iniyorsan git öl.
Yeni, yeni at canlandıracaksın.
Allah!
Dur dur yapma. Vallahi Robux'um yok.
Tamam lan.
Coin'im de yok. Heh bin. Aa vallahi bindi.
Ya bir
Sür.
Ahmet sen binebiliyor musun?
çıkın. Yok ben bilemiyorum, abartma.
Binemez binemez.
Sür kaptan gidelim diyardan diyarlara. Bak ne kadar hızlı bu at, görüyorsun değil mi? Ne kadar rahat. Allah lan ne oldu? İzle izle Adem. Adem manevrayı izliyorsun değil mi? Bu Adem eline arbalet alsana.
İzliyorum.
Şunu arbaletle vursana.
Bende yok galiba.
Vardır lan, bak solda silah tuşu var. Kılıç tuşu, ona bas. Orada var.
Oo.
Emirhan beni mi vuracaksınız lan?
Seni vuracağız oğlum. Oha baba baba Adem buradan nişan alıyor arkadaşlar. Adem vur. Allah.
Dur yavaşla yavaşla.
Oğlum zıplamayı unuttum ha. Bir dakika.
Gelirseniz vururum.
Geri geri gitmemiz lazım. Hadi yiyorsa yaklaş. Vur. Vur Adem.
Aa! Hayır!
Vur. Vur.
<laughs>
Hayır, geri kaç!
<laughs> Tamam tamam vurma vurma, ölecek ölecek.
Geri kaç!
Ölecek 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 ölecek.
Dur yeter. Yeter. Bu ona güzel bir uyarı olmuştur bence. Gidiyoruz. Abi oyun çok güzel arkadaşlar. Vallahi çok. La vurma.
Ha pardon.
<laughs> Niye vuruyorsun bana?
Pardon. <laughs>
Bu arada bu zombi atı aldığımız çok güzel oldu. Bu zombi at gerçekten çok hızlı. Aşırı hızlı. <laughs> Ahmet geride kaldı. Enayi. Oh Ahmet. Aa, Ahmet demişim. Adem bana güveniyor musun? Hayır.
Güveniyorum.
Ben kendime güvenmiyorum. Burada atlayacağım. Woohoo!
Of helal be kehribar. Yürü be. Adem, Adem ne yapacağız biliyor musun?
Heh.
İn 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 in.
Niye niyeyim?
Ben nasıl ineceğim? Oha indim. Ahmet. Ahmet demişim. Ben niye karıştırıyorum sizi? Şimdi bak nişan al. Geldiği anda sıkacağız, tamam mı? Atın arkasına saklanalım. Geldiği an sıkıyoruz.
Tamam.
Şöyle bir dakika. Buraya da şunu bağlayalım.
Ahmet Usta hareket etmiyor.
Nasıl lan? Hareket ediyor ediyor. Geliyor geliyor enayi. Yetişecek bize. Saklan, tamam mı? Hatta bak buranın arkasına mı saklansak? Oo bir dakika, burası şey lan. Oğlum bu bloğun içinden geçiliyor. Aman. Aa geliyor. Hazır mıyız? Öldürmüyoruz, tamam mı?
Hazırım.
Ahmet canın kaç lan?
Lan lan siz kimsiniz lan? Lan.
Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Lan lan.
Aa!
Aa!
Enayi uçurumdan atladı. Lan nereden gidiyorsun? Oha. Oradan kurtulabilir misin acaba Ahmet? Oğlum belki kurtulursun lan.
Tamam.
Ah be val.
Kurtulur belki.
Yazık oldu valla. Bin bin. Bin Adem bin. Gidelim biz.
Benim ellerim farklı mı sende?
Senin eller farklı değil de. Ahmet seni nasıl kurtarabiliriz biliyor musun? Aa ben buldum. Adem sen in burada. Ben kurtarma atı olarak gideceğim şimdi.
Tamam.
Oo döhtü büdük döhtü büdük. Gel bin.
Sen nasıl beni kurtaracaksın?
Atla oğlum, ben kurtarırım, sen rahat ol. Şimdi şuradan gideceğiz.
Aa.
Dıbıdık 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 dıbıdık. Kurtarma atı yolda sayın seyirciler, görmüş olduğunuz gibi. Oğlum bende zeka var. Ya sende pek var mı yok mu?
Ya hep sen düşürüyorsun he. Beyler biri geliyor. Öldürelim onu.
Kim geliyor lan? Kim geliyor? Oğlum bir dakika, atımız atımız tıkandı.
Biri bilmiyorum.
At.
İnip de çıkabiliriz zıplaya zıplaya.
Hadi.
Attan.
Aa harbi attan inelim lan. İn in in.
Ben sakat kaldım bir tık ama.
Bir dakika, nasıl çıkacağız? Buradan böyle çıkabilir miyiz? Aa vallahi çıkıyorum ben.
Geliyor. Geliyor adam.
Lan adam mı geliyor?
Evet öldürelim.
Evet. Hem de ateş.
Ateş mi? Ateşli at.
Hızlı ol.
Adem sakın ölme.
Vurdum. İki kişiler ya gittiler.
Bir dakika, yetişeceğiz. Yetişeceğiz. Bir dakika. Hadi oğlum. Bir dakika.
Çok hızlılar.
Ahmet bin. Dur dur. Bin.
Arkana aç. Açtı. Tamam.
Tamam bir dakika, şimdi şuradan yola bağlanmaya çalışacağız. Nereden bağlanabiliriz? Tam olarak şuradan.
Şuradan.
Oha vallahi bağlandık. İşte bu.
Dındır dındır dın dın dın.
Adem sen al atını koş. Ko- koş al atını sen.
Allah belanızı vermesin ya.
<laughs> Biz geliyoruz. Biz geliyoruz. Koş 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 koş. Vallahi yetişebiliriz bence onlara. Hadi bakalım. Oo burada engebeler var. Dındır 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 dındır. La Adem bir çekil adam. Aa bu enayiler düştü mü? Oğlum bu enayiler. Oğlum düştüler lan herhalde.
Lan arkada kalmışlar.
Vallahi anlamadım ben de, harbiden arkadalar. Allah Allah, öldüler herhalde.
Taşın üstüne çıktılar ya da.
Ya bir şey oldu kesin bunlara da. Hadi hayırlısı. Hoppala gidiyorum.
Emre bire basıp sol tık bassana bir.
Bire basıp sol tık. Ha ha.
Önümüzdeler.
Lan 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 bu ne lan? Bu ne oğlum? Oha, buradaki şehir yıkılmış resmen. Oh oh oh, ne oluyor? Kontrol edemiyorum atı. At lan binsene Ahmet.
Ben kendi atıma bineceğim.
Adem istiyorsan sen gel bak, bu seferi kaçırmak istemezsin.
Ben gelirim.
Ben atla canım. Bak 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 atın güzelliğine bak. Ta <gasps> ne oluyor lan? Ata nazar değdi.
Aa!
Gel.
Dur bekle.
<laughs> Gel gel.
Geleceğim geleceğim.
Ya Ahmet dur seni kurtaracağım Ahmet.
Ne oluyor oğlum?
Tamam.
Ben attan ah indim. Gel bin. Hadi gidiyoruz. Hadi. Adios amigos. Oğlum buradan geçilmiyor lan. Alttan mı?
Lan biri sıkıyor.
Beyler aşağıya atlayacağız.
Zıplayacaksın zıplayacaksın.
Aşağıya atlayacağız.
Adem M L S sıkıyor.
Ya.
Aşağı atlayacağız. Hop.
Allah.
Şöyle. Oo, selamun aleyküm küm küm.
Canlı adam var. Geber lan.
Oğlum orada harbi adam mı vardı?
Geber lan.
Aa!
Aa, beş Robux ver.
Ben beş Robux veriyorum valla. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Ben bende yok ama bende yok.
Neredeyse sona geldik. <gasps> Bir dakika. Burayı kendim mi yapsam?
En baştayım ben.
Yemin et. Allah kahretmesin.
Görüşürüz beyler, siz geçin.
Arkadaşlar Adem en başta. Bu ne lan? Oo, oğlum atımı tutup gidebiliyoruz. Oğlum ne kadar gereksiz bir özellik lan.
Emirhan gel gel. Bunlarla ikimiz mücadele edelim.
Oğlum ben gelemiyorum ki, bir dakika. Abi burası gerçekten çok zor. Bak yavaş yavaş geliyorum o zaman. Şöyle hızımı arttırıyorum birazcık. Tamam, çok iyi. Demek ki arkadaşlar burada yavaş yavaş gitmemiz çok önemli gerçekten. Şöyle biraz daha hızımı arttırdım. Şöyle ayarlı ve dikkatli bir şekilde atladım. Oh tamam, geçtim. Ahmet neredesin? Geliyorum ben şu anda.
Ben şu an lavlı zorlu bir parkurdayım.
Allah, bu ne arkadaş, bu ne? Mecbur buradan ilerliyoruz, tamam. İyi bari arkadaki şeyi kaldırdığımız iyi oldu. Şimdi buradan şöyle atladık. Abi iyice hızlandık. Dındırı dındırı dın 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 dındırı. Yavaşlamamız lazım, yoksa öleceğiz. Tamam, çok güzel yavaşladık. Bak yavaş yavaş gitmemiz lazım arkadaşlar. Aceleye gerek yok. Acele işe ben de işeyeceğim. Aa, aa, ay acele etmemiz lazım. Taşlar dökülüyor. Taşlar dökülüyor.
Ha?
Ah, Ahmet, Ahmet.
Emirhan aynı yerde miyiz şu an seninle?
Abi ben şu an lavlı yere yeni geldim. Allah Allah Allah. Aşırı zor.
Ho, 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 ho.
Aşırı zor. Ölmemem lazım. Yavaş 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 yavaş.
Neredesin?
Geliyorum geliyorum. Buradan bayağı basacağız anladığım kadarıyla. Bas bas. Allah, altımdaki bloklar iniyor. Ah ah.
Emirhan sağa sola falan git.
Dındır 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 dındır. Aa geçtim geçtim. Çok iyi.
Ha.
Hadi gel. İstiyorsan arkama bin Ahmet.
Ya yürü git.
<laughs> Abi burası çok zor. Oğlum bu nasıl yer? Ahmet geliyorsun değil mi lan? Oğlum bak vallahi gel bence arkama bin.
Geliyorum.
Ne diyorsun?
Yok.
Benim atım bak çok güzel.
Oğlum iki at halinde dolaşırsak bak senin at öldüğü zaman benim atla idare ederim.
Bak benim at hayvan gibi ama. Gerçi seninki de hayvandı değil mi?
Evet hayvan.
Olsun, benimki daha güzel.
Seninki hayvan değil canavar zombi.
Oğlum harbiden ha, benimki böyle canavar gibi bir şey. Ahmet çekil. Ahmet.
Allah!
Sollama yaptım. Oha. <gasps> Oğlum burada ne kadar güzel. Adem öldü ya, vallahi üzüldüm şu anda.
Bize pusu kurdular he. Yukarıda kesin.
Harbi mi? Oğlum onların pususunu var ya parçalarız ha.
Bence öyle.
Hop şöyle zıplaya zıplaya gidiyoruz. Yavaş yavaş gidelim.
Çünkü bak gitmiyorlar. Aa gidiyorlar.
Yo lan gidiyorlar oğlum. Bunlar nereden gidiyor? Aa bunlar farklı bir dünyada olabilirler şu anda.
Yok be. Ben az önce biri önümden geçti gördüm.
Bak solda so, solda portal var da. Oo burası bayağı sıkıntılı. Tamam tamam çok iyi. Lan abi. <laughs>
<laughs> Son anda, son anda, son anda.
Oğlum Allah'ın hakkı rahmetine kavuşuyordun ha.
Aa!
Ne oldu? Düştün mü? Düşünce ne oluyor?
Aradan düştüm, aradan.
İyi var, yavaş yavaş gitmek lazım ya arkadaşlar burada. Şöyle dikkatli bir şekilde. Tamam. Ay Ahmet sen bilmezsen benim atıma olacakları bu. Abi burada da köprü var. Bu ne? Biraz hızlanabiliriz aslında. Hiçbir şey olmaz bence. Şöyle deh dibidik deh dibidi deh zibidi. Ee, burada bir yavaşlayalım arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyoruz. Aha.
Aa!
Ne oluyor?
Öldüm.
Yemin et. Oğlum Ahmet de gitti.
Ben dedim arkama bin diye, işte enayi Ahmet dedim ben sana. Aha geçtim. Abi bu nasıl bir parkur, gözünüzü seveyim. Bu ne? Tamam, problem yok. Hiç problem yok. Hiç problem yok. Çok güzel bir şekilde tamamlıyoruz. İşte bu. Şimdi buradan aralardan dehtibdik misali gidiyoruz. Sakin ol at. Sakin ol. Kazanacağız. Vallahi arkadaşlar bu yola üç kişi çıktık. Şimdi artık Antarktika ne? Ne alaka? En baştan mı başlattı? Allah belasını versin, ne alaka? Abi bu zombi atı almayacaktım. Adem, Ahmet, öldüm lan. Öldüm lan, öldüm.
Hayır. Ne yapalım oğlum?
Allah kahretmesin, böyle bir şey yok arkadaşlar.
Hiç ölmedik sanki.
Ya Robux'um da yok, Allah belasını versin. Robux almam lazım. Ya ben niye Robux almıyorum? Bu videodan sonra şimdi gidip Robux alacağım arkadaşlar.
Enayisin.
Kafa yiyeceğim yoksa.
Almayacaksın.
Alacağım ulan. Oo oğlum sniper falan da varmış la burada.
Almayacaksın. Güvenmiyorum.
Oo iki yüz Robux. Oğlum ben sniper alsaydım sizi paramparçık ederdim ha. Abla ben senin arkana bineceğim.
Ya yürü git.
Sen çok gerçekten hakkaniyetli iyi bir insana benziyorsun. Ve farklı dünyaları, o farklı dünyaları para karşılığında açıyoruz.
Ya bu nasıl ya?
Valla biz daha ilk dünyayı bile bitiremedik arkadaşlar. Farklı dünyaları nasıl bitireceğiz onu da Allah bilir gerçekten ya. Bu ne mesela? Burada niye kapkara bir insan dans ediyor? Oh yeah, şikidar.
Çünkü birinciymiş o adam.
Evet. Bu mu birinci?
Tabloda. He.
Adam üç bin iki yüz kez oyunu kazanmış. Hile, kesin hile.
Hile.
Abi hilesiz kazanma ihtimali sıfır.
Bir kere kazanamadık biz.
Aa, bir dakika, buradan hedefleri de vurabiliyoruz. Bir dakika. Çekil bakayım Ahmet, tam on ikiden vururum ha.
Kafama elma koyayım, elmayı vur.
Tamam, hazır mısın? Hoppa, vurdun mu? Vurdum bence, bakayım.
Ah!
Oo oğlum tam dibinden vurmuşum. Bekle orada. Bekle, hiç hareket etme.
Da.
Hiç hareket etme.
Ah!
Bakayım. Allah, kafasını vurduk çocuğun.
Kafaya vurdu.
Kafayı vurduk. Bir dakika, tamam tamam tamam, izle. Lap. Nasıl? Bakayım.
Ah!
Oo, tam dibinde.
Çok iyi.
Tam dibinden. Den, den. Oh.
Ah!
Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Töremize göre senin ölme hakkın gelmiştir.
Hayır, hayır, hayır.
Kaçamazsın. Kaçamazsın.
Farklı yerden gidebiliyoruz mu?
Hayır.
Kaç.
Hayır. Ulan gel lan buraya.
Kaç karabasan kaç.
Gel buraya. Gel buraya gel. Ben seni yakalamazsam benim adım da Emirhan değil.
Sizin yetişemeyeceğiniz bana.
Sen ne anlatıyorsun? Adem sen gittin mi lan? Gel buraya. Ahmet! Ecelin geliyor.
Bekle.
Ecelin geldi oğlum. Senin ecelin geldi oğlum.
Ya ha ha. Hoppa, bir anda arkana geçtim burada.
Yavru ceylan. Ya yürü git ya.
Allah.
<laughs> Hoppa diyor bir de. Bir de başkalarını öldüreceğim. Acaba nasıl bir hismiş arkadaşlar başkalarını öldürmek. Geber geber geber.
Biz bir kovboy mafyası olarak adalet sağlamaya geldik.
Lan ne oluyor? Lan o da bana sıkıyor. Geber, ben daha güçlüyüm. Ahaha. Aa ölmedi lan o. Lan ölmedi. Aa kaç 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 kaç. Aa öldürdü beni. <laughs> Oha, manyağa bak.
Şimdi ben de onu öldürmeye gidiyorum.
Çetin ceviz çıktı. Arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelebiliriz. Gerçekten inanılmaz güzel bir oyunmuş. Hani oynadıkça fark ettim ki çok daha güzel bir oyun oynuyormuşuz. Hemen sağınızda ve solunuzda bulunan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman sizlere bolca yapıyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Ve ve Geronimo.